Kimler taşıdı benden önce bu keder yükünü? Hiç yerini yadırgamadan gelip oturdu alışkanlık. Kapandı göğüs kafesimin kapısı. Kalbim pırpır. Kuşlar gibi göçüyor çabucak ikliminden sevinç. Ah kalbim, kaçıncı kavim göçünden bu yara? Kuşkulu kuşlar gibi konamıyorum bir dala. Sudan gelir buğusu hüznün, karışır yine suya. Su ki bir döngüdür sevinç ve keder arasında. Vah insan, kim ekti seni bu dünya tarlasına? Karanlıktan gelip karanlığa giden cismani yolcu. Hiçbir şey yerli yerinde değil, cisim bir yanılgı. Kim dokudu bu hüzünlü kilimi? Hangi kadının ağıdı? Bay Fe'nin Tanrısı. Ağustos ayının ortasıydı. Kıyafetler tenine yapışıyor, göz kapakların kirpiğine yapışıyor, dilin damağına yapışıyor, ellerin cebine yapışıyordu. Nefes almak için ağzımı sonuna kadar açtıkça nefesimden daha ağır bir hava doluyordu ciğerlerime. Eklemlerim havanın rutubetinden paslanmış gibiydi. Ayaklarım bir bukalemununki kadar yavaştı. Bir park bulmalıydım. Yoksa güneşin altında erimem an meselesiydi. Amma da çok şey istiyorum. Park mı? Tüm parklara beton ekileli çok oldu. Neyse ki yakınlarda bildiğim küçük bir park vardı. Oraya doğru yöneldim.
Aslında bu havada niye dışarı çıkarım ki? Bazen ayaklarımın beynimden daha hızlı çalıştığını düşünüyorum. Yine düştüm işte ayaklarımın peşine. Neyse, erimeden gelmiştim parka. Ağaçların serinliği bir dost gibi kucaklamıştı hemen. Bir bank bulup oturmuştum. Ki orta yaşlı, uzun boylu, zayıf, üstünde renkleri iyice bozarmış, kırmızı gömlek, yeşil pantolon olan birbirine dolaşık beyaz saçlarıyla çökkün yanaklı, yumuk gözlü, uzun boylu biri karşımda bir çınar ağacına elindeki sopayla dürte dürte bir şeyler anlatıyordu. Deliydi herhalde. Çünkü delilere özgü ortak bir beden edası vardı. Sanki karşısında bir kitle varmış gibi ya da bir ders anlatan hoca gibi hararetle konuşmaya kaptırmıştı kendini. Oturduğum yerden kalkıp yanına gittim. Merhaba, sizi rahatsız etmek istemezdim ama deminden beri sizi izliyorum. Ne anlatıyorum? Ne anlattığınızı merak ediyorum açıkçası. Ben Profesör F. Şu an dersteyim. Öğrencilerime evren ve Tanrı'nın oluşumunu anlatıyorum. Görmüyor musunuz? Ayrıca isminizin ilk iki harfini söyleyin bana. Memnun oldum, ben Mu. Peki neden ismimin tamamını değil de ilk iki harfini söyleyeyim? Sizi hafızama kaydetmem için özel bir işaret bırakmanız gerekli. Parlak bir fikir, zekice bir söz filan. Niye meşgul edeyim ki sizin isminizle belleğimi? Peki, ben de dersinize dinleyici olarak katılabilir miyim Sayın F? Elbette, geç şu koltuğa otur dedi karşısındaki bank göstererek. Ve banka oturup F'nin anlattıklarını dinlemeye başladım. Evet, ben Profesör F. Hoş geldiniz dersimize. Aralarda soru sormayın lütfen. Ancak konu anlatımı bitince sorularınızı alabilirim. Bugünkü ders konumuz evren ve Tanrı üzerine. Hepinize iyi dinlemeler. Dedikten sonra elindeki sopasını çınar ağacının gövdesinde dürte dürte anlatmaya başladı F. Bir gün evrenden önce sonsuz boşluk kendini kendi boşluğundan ve işlerinden öyle çok sıkılmıştı ki, bomboş böyle nereye kadar? Sonsuzluğun da bir sabrı var demişti. Ve bir gün boşluğu tam dolmayacak olsa bile bir şey olsun istemiş, onun iç sıkıntısını azaltacak. Bir evren doğursam, onun içine de ışıl ışıl yıldızlar serpsem demiş. Ve o gün geldiğinde istediğini yapmış. Hiçliğinde sakladığı enerjiyi patlatmış, sonra da olan olmuş. Boşluğunda bir ışık dansı başlamış.
Bu hoşuna gitmiş, keyiflenmiş. Ancak bu kocaman evreni bir şekilde şemale sokacak, onu yönetecek bir yardımcı lazım. Bunu hiç düşünmedim bak demiş. Sonra boşluk gülmüş kendi haline. Aman düşündüğüm şeye bak. Koca evreni yaptım, bir yönetici mi yapamayacağım demiş. Ve başka bir enerjisinden de evreni yönetecek efendi yapmış. Ve onu karşısına alıp demiş ki, bak efendi, bu evreni boşluğundan sıkıldığım için yaptım. Seni buraya yönetici atıyorum. Senden istediğim öyle bir sistem kur ki hiçbir şey birbirine dolaşmasın ve her şey hem zıt hem birlik hem şenlik hem kavga olsun istiyorum demiş. Efendi hemen bu görevi kabul etmiş. Emriniz olur sonsuzluğun boşluğu demiş ve evreni organize etme işine koyulmuş. Yıldızları kümelemiş, kimini kimine bağlamış, kiminin ısısını çoğaltmış, kiminin ışığını açmış, kimininkini kapatmış. Kimine mezar yerleri yapmış. Efendi evrene bir düzen vermek için sürekli çalışıyor, sürekli yeni keşifler yapıyormuş. Ve artık bir gün demiş ki, tamamdır, evren şimdi bir kuşa benzedi. Öyle bir sistem kurdum ki hiçbir galaksinin, hiçbir yıldızın kuyruğu kuyruğuna değmez. Hepsi birbirini hem iter hepsi birbirini hem itip hem çeksin. Zayıf olan güçlünün etrafında dönsün dursun gari. Eserini her gün seyretmeye doyamazmış. Boşluk ve sonsuzluğun memnuniyetini gördükçe de gururlanıyormuş. Efendi bu kurduğu evren düzenini tıkır tıkır yürümesiyle pek de işinin kalmadığını düşünmüş. Ama zamanla tıpkı sonsuz boşluk gibi onun da canı sıkılmış. Of aman, her şey tıkır tıkır işliyor. Her şey tek düze, biraz heyecan olsa iyi olacak demiş. Ve bir gün yönettiği evrenin üzerinde teftişe çıkmışken uzaktan masmavi bilye gibi boşluğun yarattığı yıldızı görünce ne hoş bir yıldız yapmışız. Sonsuzluğun boşluğu ve ben. Ve ben de onu ne güzel bir yere koymuşum. Bu yıldızla biraz ilgileneyim demiş. Mavi gezegeni seyre dalmışken her şeyi boşluk yarattı. Ben de yöneticilik yapmaktan sıkıldım. Ama neden ben de bir şey yaratamaz mıyım yani demiş. Ve aklına tuhaf bir fikir gelmiş. Aha buldum. Bu yıldızların içine insan koyayım ve onların neler yaptığını izleyerek biraz eğleneyim demiş. Ve yaratmış insanı 7 gün 7 gecede.
Bu proje çok hoşuna gitmiş. Ama bunların kafasına akıl da koymalıyım ki daha eğlenceli olsun demiş. Sonra aniden yarattığı insanlar önce dünyaya gelmenin şaşkınlığıyla sağa sola koşturuyorlarmış. Buldukları otu çöpü yiyip buldukları deliklere sığınıyorlarmış. Efendi bakmış ki bu şaşkınların bir halt edeceği yok. Bunları birbirinden farklı yapmalıyım ki birbiriyle anlaşamasınlar, sürekli kavga etsinler, ben de eğleneyim demiş. Ve bu insancıkların üzerine biraz daha çalışıp kimisini kara, kimisini beyaz, kimisini kısa, kimisini uzun, kimisini güçlü, kimisini zayıf, kimisini uyanık, kimisini saf yapmış. Ve zamanla farklılıklarından dolayı insanlar birbirine düşmeye başlamış. Bunların her kapışması Tanrı'yı pek eğlendiriyormuş. Tanrı gittikçe eğlencesinin boyutunu artırmak için insancıklara daha çok oynuyormuş. İnsanları birbirleriyle savaştırıp birbirine eziyet ettiriyormuş. İşte o gün bugündür evrende Tanrı'nın tek uğraşısı ve eğlencesi insan olmuş. Evet, ders buraya kadar. Sorusu olan parmağımı kaldırdım ve soru sormak için müsaade istedim. Peki sor ama kısa olsun lütfen dedi. Yani hocam, koca evreni yöneten Tanrı'nın koca evrendeki onca işi gücü bırakıp insanla mı uğraştığını söylüyorsunuz? Görmüyor musun kardeşim, dinler öyle söylüyor. Tanrı'nın işi gücü insanları birbirine düşürmek, insanlara acı çektirmek, ceza vermek, günah yazmak, iyilik, saygı beklemek. Daha çok canı sıkıldıkça küçük çocukların öldürülmesini seyretmek, kadınların öldürülmesini, tecavüz edilmesini seyretmek, hayvanların kendi için kurban edilmesini istemek. Say say bitmez. Peki Sayın F, dersinizi dinlememe izin verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Öyle teşekkür mü olur hiç? Alkış yok mu alkış? Avuçlarımı acıncaya kadar alkışladım onu. Ben alkışlarken o da alkışladı kendini. Zayıf yüzünün ortasındaki kocaman ağzını yaya yaya güldü. Ve ağzındaki gedik dişlerinin arasından tükrükler saçarak "Yaşa, yaşa" diye bağırıyordu.